Kılıçdaroğlu'ndan E Y T açıklaması. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Niğde'de grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu E Y T konusuyla ilgili şunları söyledi. Emeklilikte yaşa takılanlar meraklanmayın. Sorunları bunlara defalarca söyledim. Tamam biz çözelim de Kılıçdaroğlu çözmesin dediler. Çalışıyorlar aylardır. Bu kadar beceriksiz bir hükümet görmedim. Bunlar çözemezler. Bunlar Türkiye'nin hangi sorununu çözdüler? Bir sorunu çözdüler ama malı götürme konusunda bunlardan daha mahir kimse yok açıklamasını yaptı.
E Y T'yi meraklanmayın. O hafızamın bir yerinde zaten duruyor. E Y T'lilerin sorunlarını bunlar, bunlara defalarca söyledim. Bunlar da dediler tamam biz çözelim de bari Kılıçdaroğlu çözmesin. Çalışıyorlar aylardır. Bu kadar beceriksiz bir hükümet görmedim. Ya bu kadar beceriksiz. Gerçekten. Bunlar da diyorlar ki E Y T sorununu çözeceğiz. E çöz kardeşim. Aradan geçti aylar, aradan geçti yıllar, hala çözeceğiz diyorlar. Bunlar çözemezler. Bunlar Türkiye'nin hangi sorununu çözdüler?
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.